Hepinize merhabalar. Art of War'da yine karşınızdayız. Birinci oyunda açılan ödül görevi kısmına giriyoruz şimdi. Çöl hazinesi avı var, kar macerası var. Bize gösterdiği yere bir tıklayalım bakalım. Burada ama biz çok güçlüyüz karşı taraftan. Çok bir şey yapmadan kazandık. Meydan okuma. Hızlıca bitmesi için basıyorum. Bakalım ne ödül verecek bize sonunda. Sonraki adım. Zaten şimdi arkamızda bir kahramanımız var. Bu kahraman vurduğunu indiriyor aşağıya. Bakın. Özel güç kullanıyor. Tek başına bile üstesinden gelebilir. Beşinci meydan okumamızı yapıyoruz. Karşı taraf bayağı kalabalık ama çok bir özellikleri yok. Tekrar başa döndü bu. Ha, meydan okuma yaptıkça üç kalan kaldı diyor. Tekrar başa mı dönüyor acaba? Sadece, sadece ödül için demek ki burası. Onda yapılabilecek şey kısıtlı. Bir, bir, bir dahakine iki kaldı diyorsa iki defa daha puan için oynanabiliyor. Onu anlayacağız. Bakalım. Buraları hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Bunu da yaptığımız zaman hala orada üç yazıyorsa takip edip anlayacağız ne olduğunu. iki, ikiye düşerse iki tur daha atabileceğiz puanlar için. Onu anlamış oluruz. Evet. iki kalmış. Bonuslarımızı aldık. Buranın bonusu aşağının daha fazla. yedi yüz elli altın, on tane ne bunun adı? Mücevher. Geri gelelim. Şimdi aynı bunun üzerine seviye yükseltebiliyoruz.
Ücretsiz bir yükseltme yaptık. Şimdi iki bin altın istiyor bizden ama bence şu, e, yirmi seviyede bizi yirmi seviyelerde çok zorlamaz. Hiç gerek yok boşuna para harcamaya. Adam almaya bile bence gerek yok. Bunu buraya veremiyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar hızlandırılmış yapalım. Kahraman becerilerini kullanmak için tıklayın. Biz bunu kendimiz az önce zaten fark ettik. Bize verdiği özellikleri de kullanalım. dört tane asker verdi fazladan. yirmi iki. Burada üç adet daha görev tamamlamışız. Bir kahraman edin dedi. Oradan puanlarımızı aldık. üç yüz yirmi beş piyadeyi öldürmüşüz. Headhunt görevini tamamla. Onu da yaptık. Arena mücadelelerini tamamla. Çevrim dışı boşta sandıktan bin beş yüz para kazan diyor. Bunlar da biraz sonra gerçekleşir muhtemelen. Aa, yukarıda bir sandığımız var, evet. Taşları da aldık. Hızlıca görevimize devam ediyoruz. Son düşmanın da işini bitirdikten sonra yirmi dördüncü seviyeyle karşınızdayız. Tabi bu arada e, düşman ilerledikçe stratejilerini değiştiriyorlar. Bizim biraz sonra muhtemelen artık e, adama ihtiyacımız olacak. Şimdi güçlüyüz diye ve bir de başımızda kahraman var diye ilerliyoruz ama haliyle seviyeler ilerledikçe zorlaşacak işimiz. Kahramana verdik coşkuyu. Ve şimdi bombacı geldi. Savaş diyelim. Bakalım bombacıyı verecek mi? Sıradan bir bombacı. Alalım buraya. yirmi altıncı seviyede başlattık.
Hiçbir özel güç kullanmaya gerek kalmadı. Hadi kahramanımıza biraz takviye yapalım. Oo. Rakipler yavaş yavaş bizi zorlamaya başladı arkadaşlar. Yaycıların arkasından adamlarımızı gönderdik. Bir nevi hilal taktiği. İyice stratejilerini değiştirdiler. Bu seviyeyi de tamamladık. Sonraki seviyeye geçiyoruz şimdi. otuzuncu seviyeyle karşınızdayız. Kahramanımıza da güç verelim ve bu iş bitiyor. Şimdi bir adet bombacı aldık. Arkadaşlar bir sürü ödüller veriyor. Güzel yani, sevdim ben bunu. Biraz daha puan alınca bir tane daha şurada sandığımız var. Nadir bir birlik verecekmiş. Burada otuz altıda ve kırkta yine iki tane sandığımız var. Kahramanımızla ilgili yükseltme var. iki bine. Şu an onu da yükselt. Yükseltelim mi acaba? Hayır. Yükseltmesini de gerçekleştirdik kahramanımızın. Evet. Arena modu açıldı arkadaşlar. Ama biz bölgeye gelelim. Şu ödül görevinin kar macerası e, kısmını yapalım. Ufak bir ödül daha aldıktan sonra Oyunumuzu noktalarız. Sonra da arena moduna mücadelelerine gireriz. Üçüncü meydan okumamız. Oo. Artık bölümler, görevler değişmeye başlıyor. Dar alanlar, geçitler. Okçularımız oklarını yağdırdı. Bu iş bitti. Ödülümüzü de aldık. Hem taşlarımızı hem altınlarımızı aldık. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.